Buyurun.
Teşekkür ederim. Herkese merhaba. Ee, öncelikle sözlerime Cumhuriyet'in şehri Sivas'ta olduğumuz için çok mutlu ve çok gururlu olduğumuzu söyleyerek başlamak istiyorum. Hem Sivas ülkemiz adına çok önemli bir şehir, aynı zamanda milli takımı bu kadar güzel kucakladıkları için de tüm halka, tüm yerel yönetime, herkese çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ee, Rasim Bey'in de biraz önce bahsettiği gibi B Ligi'nde, Uluslar Ligi'nde Dünya Kupası'nın sıralaması için aslında çok önemli olan bir turnuva oynuyoruz. Bu turnuvada da yarın e, dördüncü maçımıza çıkacağız. Turnuva beklentilerimizin yüksek olduğu ve bizden de beklentilerin aslında yükseldiği bir seviyede başladı. E, Slovenya'da çok talihsiz bir şekilde yenildik. E, maçı değerlendirmek gerekirse iki tane yarı olarak değerlendirmek lazım. Birinci yarıda Slovenya'nın hareketli oyununa veremediğimiz tepki ve sonrasında gelen goller. İkinci yarı ise tam Türk milli takımına yakışır şekilde bir mücadele ve o hareketliliğe, o reaksiyonu verebildiğimiz bir maç oldu. Ee, ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim ki her zaman söylüyorum ve her zaman söylemeye devam edeceğim. Bu takım bu oyuncularla beraber C Ligi'nden B Ligi'ne yükseldi. Tarihinde ilk defa playoff oynadı. Şimdi yarın da en güzel kırılma anımızı yaşayacağımız, grupta lider olan Slovenya'ya karşı en iyi mücadelelerini vereceklerinden de son derece eminim. Ee, buradan ufak olarak Sivas halkına da hemen e, mesajımızı da iletelim. Yarınki maç bizim için çok kıymetli. Sizlerin varlığı, sizlerin desteği benim oyuncularım için, benim için, Türk milli takımı için çok önemli. Her zaman söylendiği gibi Cumhuriyet'in şehri Sivas'ta, Sivas'ın seyircilerinin karşısında iyi bir mücadele edip hepinizi sevindirmek istiyoruz. O yüzden bizi yarın yalnız bırakmayın.
Teşekkür ediyorum hocam.
Çok teşekkür ederim güzel sorunuz için. Ee, vallahi bizim hala şansımız var. Ee, Slovenya'ya baktığınız zaman şu an grup lideri, grup lideri dünya sıralamasındaki yirmi beşinci sırada olan İrlanda'yı dört sıfır yendi. Şimdi akabininde Slovenya gelen tüm grupları yenmeye de devam ediyor. Bunun nedenine inmek lazım. Nedenine indiğiniz zaman da İtalya'da sekiz tane oyuncusu olan, Avusturya'da üç tane oyuncusu olan, Fransa'da oynayan oyuncuları olan, Slovenya'da sadece üç tane oyuncuyla devam ettirdiği bir süreç var. Slovenya'ya baktığınız zaman tarihinin en iyi sıçramasını yapan bir takımla yarın karşılaşacağız. Gruptaki şansımıza gelecek olursanız bu oyuncu grubuna çok güveniyorum. Biz yine en kötü bir playoff oynayacağımızdan da son derece eminim. Çünkü biz zoru seviyoruz, zor maçları seviyoruz. Birbirimize güvendiğimiz zaman, sıkı sıkı sarıldığımız zaman da Türk kadınının neler yapabileceğini çok iyi göstereceğimizden de eminim. Ama mutlaka hedefimiz her zaman olduğu gibi çok yüksek. Tarihimizde ilk defa geçen sene bir playoff oynadık. Bu sene de aynı şekilde o playoff'un kapısını çalıp bu sefer playoff'tan da çıkmak istiyoruz.
Talihsiz bir sonuçla döndük. Ee, aslında biz de beklemiyorduk ama e, yani şu an burada olduğumuz için, Sivas'ta olduğumuz için biz mutluyuz. Kendi taraftarımızın önünde oynayacağımız için çok Yani heyecanlıyız. E, Bizim için çok önemli bir maç. E, grubumuz gerçekten çok zor. E, bunun farkındayız. Zor rakiplerimiz var. E, Slovenya çok hareketli bir takım. E, gerçekten iyiler e, ama biz de e, zor rakipleri seviyoruz. E, zor rakiplerle oynamak bizim için daha iyi. E, ben yarın için umutluyum E, ve gerçekten üç puan için sahaya çıkacağız. Ve Sivas halkını ve bizi buraya gelip destekleyen taraftarları da üzmeyeceğimize eminim.
Öncelikle bugün burada bizlerle olduğunuz için çok teşekkür etmek istiyorum. Sizin destekleriniz bizim için çok önemli. Ee, çok şanssız bir Slovenya ilk maçını geçirdik. Ee, çok şanssız bir şekilde üç gol yedik. Bu yüzden tabii ki e, mutsuzuz. Yarın bizim için çok daha önemli olacak. Çünkü e, analizlerimizi yaptık, defalarca maçı izledik, defalarca rakibi tekrar analiz ettik. Ve yarın e, daha iyi olacağını düşünüyorum. Bütün arkadaşlarıma da gerçekten bu konuda çok güveniyorum. Elimizden gelenin en iyisini sahaya yansıtacağımızı düşünüyorum. Ee, Sivas halkını da yarın destekleri için e, sahaya bekliyoruz. Onların destekleriyle her zaman daha iyi motive oluyoruz, daha iyi oynuyoruz. Hepsini maça davet ediyoruz.
G P S yeleği var mı?
Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Hocam bir fotoğraf alalım. Ama şey, masayı uzatma lazım.